Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Mısır'dan tehlikeli Akdeniz hamlesi geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Mısır'dan Doğu Akdeniz'de tehlikeli hamle, Sisi skandal kararı imzaladı. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi'nin Türkiye'nin Libya ile iki bin on dokuzda imzaladığı Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanlarında hak iddia eden başkanlık kararnamesi resmen yürürlüğe girdi. Katar'daki Dünya Kupası etkinliğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah Es-Sisi'nin el sıkışması sonrası Türkiye'nin Libya ile iki bin on dokuzda imzaladığı gibi Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanlarının kesinleştirilmesi için Mısır'ın da buna paralel bir yaklaşım sergilemesi bekleniyordu. Mısır Devlet Başkanı Sisi'den beklenmedik bir hamle geldi. Mısır'ın Libya-Türkiye mutabakatının belirlediği bölge üzerinde hak ilan eden Sisi'nin beş yüz doksan beş Taksim iki bin yirmi iki sayılı başkanlık kararı resmi gazetede yayınlandı. Değerli izleyenler, kararnamede Mısır'ın karasularının sınırları Mısır-Libya karasularının bir numaralı noktasından başlayarak on iki mili mesafe boyunca sekiz numaralı noktaya ulaşır ve böylece Mısır'ın Batı deniz sınırı sekiz numaralı noktadan kuzey yönünde başlar ifadeleri yer aldı. Kıymetli takipçilerimiz, bu ifadelerin yanındaysa Türkiye bölgedeki yoğun sondaj ve arama faaliyetleri sonrası Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la Libya Ulusal Hükümeti Başkanlık Konseyi Başkanı Faiz Es-Serraç arasında yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzda deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırasını imzaladı. Birleşmiş Milletler'in de kayıt altına aldığı anlaşma, kıyıları karşılıklı Türkiye ve Libya'nın arasında kıta sahanlığının eşit uzaklık temelinde belirlemesi öngörülüyor. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.